Demokratik muhalefet alanının da güçlenmesi gerektiğini düşünen bir geleneği temsil ederek e, bu defa sağlanacak e, ittifakın, sizin de dediğiniz gibi geleneklerden bahsettiniz.
Evet.
E, artık kalıcı
Tabii. İnşallah.
e, ve gerçekten kucaklayıcı, kapsayıcı olması gerekiyor. O yüzden tarihsel bir fırsat diyoruz.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Bu sebeple heba edilmeli, edilmemeli. Bu nedenle riskler bertaraf edilmeli. İnsanların kaygıları var, endişeleri var.
Tabii ki.
E, şeffaflığa ilişkin e, bir takım uyarıları var, endişeleri var. Haklı endişeleri var insanların. Bu kaygı ve endişeleri gidermek de bir siyasetçilerin ve siyasi partilerin ortaya koyacağı e, iradenin e, ve performansın e, göstereceği bir şey.
Evet. Evet.
Bu konudaki kararlılığı duymuş olmak bizi memnun etti DEM Parti olarak.
Evet, evet. Yalnız şunu da unutmamak lazım. Bu olumsuz şeyler bitmiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor, bitiyor. Bunları da sorun olarak görme yerine bir çözüm olarak bakmak lazım. Yani bunlar diyelim ki yasalar düzenlendi, bir şeyler yapıldı. Sorun olarak görmenin ötesinde bir çözümün aracı olarak görüp o şekilde e, belki bir paradigmayı, belki bir bakış tarzını değiştirmek çok daha güzel şeyler açabilecektir.
Evet, sorun alanlarını ortadan kaldırıp daha çok birleşebileceğimiz noktaların sayısını arttırmak.
Evet, evet. Bu sürekli oluyor. Tabii insan olduğu her yerde şey var. Yani insan çünkü ihtiyaçlar bitmiyor bir türlü.
Evet.
Öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yani
Yoğun bir karşılıklı bayram programımız var.
evet. Evet.
Çay için de ayrıca teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Siz içmediniz çayları.
Ne kadar güzel bir gelenek. Tatlı yiyip tatlı konuşmak. Yani hani şeyin halkın arasında yaygın olan şey bayramlar. İster istemez insana bir dayanışma, umut aslında beklentinin yükseltilmesi, kardeşlik duyguları bunları yaygınlaştırıyor aslında. Bir bayram kelimesinin olması bile, bakın bir sürü olumsuzluğa rağmen o bayramın gelmesi bile aslında bir umudun işareti, bir sevincin işareti, bir paylaşmanın işareti. Yani bu bayram deyince aslında.
Tabii tabii çok önemli bir şey bayram ama dediğim gibi işte keşke buruk olmasa, <laughs> keşke buruk olmasa ve gerçekten bir bayram tadında karşılayabiliyor olsak. Ve biz buna inanıyoruz, bunu başaracağız. Bir bayram tadına barışı ve demokratik toplumu inşa ederek ulaşacağız.
Evet.